Aa, korkmak abi. Korkmak desene.
Yok. <laughs> Niye diyeyim ya?
Bak korkmak de.
Ne?
<laughs>
Aa, bizim orada bunu işkilli göt dingiller derler.
Ay ay, işkilli göt yapar.
Ataç, iliştirmekten geliyor.
İlistir.
Belli kitlelerde ve belli eylemlerde bulunan herkes o eyleme göre dönüştürebilir bu bitkiyi. Bunda.
Ya bence anlatmıştır.
Valla şu anda bir şey varsa da gitti Fatoş, şöyle söyleyeyim sana.
<laughs> Buldum lan sonunda. Ha.
Değil, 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 değil.
Sağ ol açıklayamadığın için.
Oho.
Yağır, sağır, yağır, kağır, yağır, ağır, kilolu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir yöresel programıyla karşınızdayız. Yiğit'le beraber eğlenceli, bilgi verici, komik, şaşırtıcı, Allah Allah dedirten, hadi canımların havada uçuştuğu, değişik ve yeni kelimeler öğrendiğimiz, konuğumuzu eğlendirmeden geri göndermediğimiz, sizlerin de izlediğiniz zaman vay be YouTube'da içeriği olan da programlar varmış dedirten program Yörecell başlıyor. Bugün Antalya'ya konuk ediyoruz. Hoş geldin Fatoş.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Uzun bir giriş yaptım, şaşırdın değil mi?
Bir şey yoruldum o esnada. <laughs>
<laughs> Ben de yaparken yoruluyorum ama böyle istiyorlar, ne yapalım?
<laughs>
Tamam, peki. Halk TV amcası pekisi.
Özel istek. Ay.
Bak ortada yumuşak G var. Peki Serhat.
Peki. Oo, yumuşak G'li peki geldi. Bugünkü konuğumuz Fatoş ve Antalya'dan katılıyor. Daha doğrusu İzmir'de ama Antalyalı kendisi.
Evet, çok pis bir Antalyalıyım.
<laughs> Kendinden biraz bahsetmek ister misin?
<laughs> Yandık.
Evet, 46 yaşındayım. Antalyalıyım. 15 yıldır İzmir'de yaşıyorum. Hemen her gün Antalya'yı özlüyorum. İkiz çocuklarım var.
En
Grafikerim. Bu kadar.
Daha ne olsun? Evet.
güzel. Bugün nasıl? Bize bayağı zor sorular hazırladın mı?
Valla bizim kendi aramızda konuşurken de güldüğümüz kelimeler bunlar. Hani yeni jenerasyonlar, eskiler konuşurken de böyle hani kikirder falan ya bir şeyler duyup.
Hı
Hani biz bu kelimeleri duyduğumuzda hep böyle şey yaparız yani bir gülümseriz, kendi aramızda bir makarasını yaparız.
hı. Hı hı.
O tip kelimeler var. Umarım siz de beğenir, eğlenirsiniz.
Peki normal günlük hayatında kullanıyor musun? Böyle hani atıyorum İzmir'in çiğdemi gibi mesela. Çekirdek çiğdem falan diye bir şey var ya onlarda. Onun gibi sürekli kullanılan kelimeler var mı?
Evet var.
Çay katayım diyor musun mesela?
Ha, çay katayım, çay katayım diyor musun mesela hani? O kimlerin lafı?
Dememeyi tercih ediyorum. <laughs>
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 Az önce böyle demiyordun.
Ben şu anda çok Edepli bir şekilde şey yapıyorum.
Evet, şimdi Kibarca. Evet.
Evet, aynen.
<laughs>
<laughs> Bugün kim başlıyor? Önce programı biraz anlatayım ben ilk defa izleyecek olanlara. Fatoş bize Antalya yöresinde kullanılan kelimelerden birkaç tanesini soracak. Biz ilk seferinde tahmin etmeye çalışacağız. Bilemezsek bunu cümle içerisinde kullanmasını isteyeceğiz Fatoş'tan. Kullandığı cümleden sonra bir daha tahminde bulunacağız. Hala bulamazsa bir ipucu isteyeceğiz veya yeni bir cümle içinde kullanmasını isteyeceğiz. Hala bulamazsak da Fatoş ne olur bize bunu söyle diyeceğiz.
Amaç bence bilinmesini sağlamak olmalı. Ben her şekilde söylerim onu. Bir de az önce Yiğit'in söylediğine bir ekleme yapacağım. Bizde İzmirliler ona bunu der. İzmirliler işte keçiye zıplangaç der falan tadında şeyler yok yani. Antalyalılar kendi arasında birbirlerinin anladıkları bir şey konuşuyorlar ama hani gündelik hayata yerleşmiş o tip şeyleri yok.
Hı, hı, okey, okey.
Ha yok.
Daha çok yöresel yerlerde kullanılıyor herhalde.
Antalya'nın
Evet.
Yani işte şey kırsallarında falan.
bir yanık dondurması var abi.
Ha?
Evet.
Yörük dondurması mı?
Yanık dondurması var.
Yanık dondurması.
Yanık dondurması. Ha bilmiyorum valla.
Evet.
Efsane bir şey.
Bir Antalyalı yanık dondurma sevmiyorsa o Antalyalı değildir.
İnşallah bir alırız yani.
Şimdi ilk cevabı Yiğit sen mi vermek istersin ben mi yoksa yine taş kağıt makas mı?
Fark etmez, başlayalım.
İlk soruyu alalım Fatoş.
Aynen.
Şimdi kelimeyi söylüyorum, siz tahmin etmeye çalışıyorsunuz değil mi?
Evet.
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 Evet, evet.
Peki. Çok zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Tarif ettiğimde çok çabuk bulacaksınız. Kelimeyi söylüyorum. Tömeken.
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 Evet.
Tömeken. Geliyor aklıma bir şeyler ama yani çok
Şeyi daraltayım size. Daha kolay olur. Bu bir yiyecek.
tövmeken.
Dövmeli bir yiyecek bu kesin. Ezmeli bir şey. Bu bir piyaz.
Tövmeken.
Piyaz bir sürü şeyin oluşturduğu <laughs> komplike bir yiyecektir
Dövmeli. <laughs>
Ya normalde bizim
biliyorsun ki.
Ha bu.
şöyle bir şeyimiz vardır Fatoş. Keşke bunu söylemeseydi. Genelde hiç bilmediğimiz, tahminde de yürütmediğimiz kelimelerde ilk şey deriz. Bence bu bir yemek deriz ya.
Bence bu yiyecek tabii.
<laughs> Bunu sen gidip yere bize söylediğin için de kaldık öyle ortada.
Anladım.
Hatta ben olayı şeye döktüm yani.
Ben hani kolaylaştırdım.
Mesela o yiyeceklerden şeye döktüm. Simite döktüm yani. Bilemediğimi simit diyorum ben.
Evet, o da simit diyor.
Anladım.
Şimdi bilemeyeceğim muhtemelen.
Şimdi ben daha kolaylaştırmak için yapmıştım. Bu yeşil bir yiyecek arkadaşlar.
Tamam, bir bitki yani.
Tömeken.
Onu anladık. Tömeken.
Evet.
Tömeken bir bitki ise, bu bir yiyecekse, olsa olsa bu
Tövmeken. Tövbekar eden bir yiyecek bu.
tövbekar eder.
Yani yediğin zaman tövbe ediyorsun bir daha.
Tövbekar.
Demek ki ısırgan bu. Isırgan otu.
Değil.
Tömeken. Eğer oradan yola çıkacak olursak biz bunu niye yiyoruz zaten yani <laughs> anladın mı? Hani?
<laughs>
Şimdi biz bunu aslında çok fonksiyonel diye düşünün.
<laughs>
Hani belli kitlelerde ve belli eylemlerde bulunan herkes o eyleme göre dönüştürebilir bu bitkiyi.
Sağ ol açıklayamadığın için.
Oho! Vay açıklayamadım.
Son derece güzel açıkladım aslında.
Ya bence anlatmıştır.
Valla şu anda bir şey varsa da gitti Fatoş, şöyle söyleyeyim sana.
Her kim ki bir kendi düşüncesine ve keyfine göre bir eylem içindeyse, her kim ki
<laughs>
Ha.
Kendi eylemine ve kendi o esnadaki düşüncesine uydurabilir bu bitkiyi diyorum.
Hı.
Aklınıza ne geliyor?
Ha. Maydanoz.
Değil.
İşte abi niye ama her şeye maydanoz olma dersin ya mesela. Olmadı mı?
Oo, çok iyi geçiyor la. <laughs> İyi bağladım vallahi ona.
<laughs> Aynen aynen. Ama olmadı abi. İyi bağladım da yemedi yani.
Şimdi herkesin bir eylemine karşı bunu yönlendirebiliyorsun.
Ben işte mesela çok içen biriyim. Ben hiç yemeyen biriyim. İşte ben çok yiyen biriyim. Ya da ben vejetaryanım ya da falanım filanım. Yani bir sürü farklı insanın tüketebileceği ve kendi sistemine uydurabileceği bir bitki bu.
Ha, bitki. Tüh, yemekte kaldım ya.
<laughs> Orada öyle kaldım.
Meze diyecektim ya la.
Bu aynı zamanda
Meze diyecektim.
<laughs>
yemek de olabilir.
Zeytinyağlı.
Gördüğün gibi anlamsız bakıyoruz <laughs> yani.
Meze de olabilir.
Meze de olabilir.
Salata da olabilir. Yemek de olabilir.
Semizotu.
Ha.
Evet.
Ya!
Hadi canım, Tömeken.
<laughs>
Evet.
Tömeken semizotu olmaz abi ya. Semizotu semizotudur ya. Semizotuna niye tömeken desin ki bir insan? Allah Allah.
Çünkü Antalya
Peki bir dakika şimdi herkes kendi durumunu adapte edebildiği durum dediğimiz şey semizotu mu hakikaten?
diyet yapıyorsan semizotu yersin.
Ha öyleli. Ben
Tabii.
İçki içiyorsan
hani anlam
İçiyorsan
yoğurtla karıştır.
itibariyle düşünüyorum.
meze. Yemek yiyorsan yemeği.
Okey tamam. Salatasını yapmak istersen salatası okey.
Tabii tabii. Ben eylem derken neler geldi aklıma da öyle bir yemek bulamadım.
Evet.
Oho! Kafamdan bir tek maydanoz geçiyor. Maydanoza yakın bir şey bulacağım diye burada çatlattım beyni yani. Yemin ediyorum. Olmadı yani. Neyse hadi bakalım.
Gelsin yeni kelime.
Evet.
Gıynıştırmak
Gıynıştırmak.
Gıynıştırmak. O kesin çekiştirmektir.
değil.
Gıynıştırmak.
Oğlum çok kötü patladım ben.
Ha, kaynaştırmak.
Çok emin söyledim.
Birleştirmek.
Değil.
Hı.
Bir cümle içinde kullan o zaman.
Cümle içerisinde alalım. Evet.
Çok cümle içinde kullanınca hemen bileceksiniz.
Tamam.
Serhat şu pencereyi bir gıynıştır ve bakayım.
Arala.
Vallahi mi ya?
Ha, yine aralayı ben bildim ya la.
<laughs>
Bayağı bildiğin aralayı biliyorum ben.
Vallahi billahi ya.
Aralamanın bütün dillerdeki karşılıklarını buldum ben.
<laughs>
Vallahi bak ya daha doğrusu bütün dillerdeki karşılıklarda aralamayı buldum.
Vallahi ya.
Şans. Aralık,
Gıynıştırmak, aralamak mı demek ya?
Evet, aralamak.
gıynıştırmak, aralamak. Vay
Bak
Gıynış.
be cidden.
gıynıştır ve bakayım. Bir de bizde şey vardır Yiğit. Serhat belki aşinadır geçmişten bir dönem hani Antalya biraz bildiği için.
Hı?
Bütün konuşmaların sonuna bakembi şeklinde bir eklenti
Bakayım.
Ha bakayım.
konulur. Yani hiçbir mantığı yoktur. Kimin ne dediğinin bir önemi de yoktur. Ama bütün cümleler bakembi diye biter.
Evet.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim. İki kelimeden oluşan bir ifade söyleyeceğim. Onu tahmin etmeye çalışacaksınız.
Evet.
Dangil dingil.
Aa, sen bunu bilirsin. <laughs> Niye sen bilirsin?
Dangil, dingil.
Evet, bu bir ifadenin tamamı bu yani.
Dangil dingil.
İki kelimeden oluşan.
Evet, bu şey böyle dangil dungul şey vardır ya, dengesiz.
Değil.
Hadi ya.
Dangil dingil. Dangil dingil. Dengesizse. Özensiz.
Değil. Çok kıvranırsınız aslında. <laughs> Sabaha kadar sürebilir.
Öyle mi?
Tamam, cümle o zaman, bir cümle içinde kullan bunu.
Peki o zaman ne alalım?
Dangil dingil çok lezzetli bir şeydir.
Dangil dingil. Çok <laughs> abi dangil var, dingil var. Nasıl lezzetli olabilir o? <laughs>
Izgara köfte.
Değil.
Dangil dingil çok lezzetli bir şeydir.
Attım zaten.
Dangil dingil.
Çok besleyici bir şeydir. Çok zengin bir şeydir.
Yumurta.
Değil.
Bir ipucu veya bir cümle daha içinde kullanıver.
Kötü patladı.
Kışın dangil dingil yemek çok güzel bir şeydir.
Kışın dangil dingil yiyeceğiz ve çok güzel olacak. Kışın dangil dingil.
Kışın portakal mı?
Kış yiyeceği. Kışın dangil dingil. Kışın dangil.
Ispanak olabilir.
Kışın en çok ne yemekten hoşlanıyorsunuz? Böyle olsa da yesek ya da yediğinizde mutlu olduğunuz bir şey.
Ben yemek seçmiyorum.
Abi öyle çok var ki. Ben de seçmiyorum ya.
Çok üşüdüyseniz mesela böyle üstünden dumanlar çıkan ne yiyorsunuz?
Çorba.
Evet.
Dangil dingil çorba mı?
Dangil dingil bir kış çorbası.
Allah Allah.
Aa, çok acayipmiş.
Sebze çorbası mı?
Bunun içinde baklagiller var. Mercimek, pirinç, kuru börülce, nohut, fasulye gibi aklınıza gelebilecek her türlü bakliyat var.
Ha, bakliyat çorbası gibi.
Kırmızı bir çorba.
Aşurenin çorbası.
İsmi de içinde ne idüğü belirsiz pek çok şey olduğu için dangil dingil çorbası.
<laughs> Dangil dingil çorbası.
<laughs> Enteresan bir şey. İyi, güzel.
<laughs> Ne lezzetliymiş, çok güzelmiş bak.
Dangil dingil. Vay be.
Aynen. Yani şey diyebiliriz ona. Bakliyat çorbası gibi bir şey diyebiliriz. Veya kış çorbası gibi bir şey olabilir.
Ne kış çorbası. Bizde hep öyle geçiyor. Kış çorbası işte.
Evet, bir sonraki kelimeyi alalım.
Bir sonraki kelimeyi söylüyorum. Yağır.
Yağır.
Yağ,
Yağır bir durumu tanımlamak için kullanılır. Daraltayım biraz çünkü çok uzun sürer. Yağır gibi.
Yağır gibi.
Evet.
sığır gibi falan. <laughs> Yağır gibi.
Yağır.
Yağır gibi.
Yağar gibi.
Yağır gibi.
Yağır. Sağır. Yağır. Kağır. Yağır. Ağır. Kilolu.
Değil.
Zaten uydurmuştum ben.
Abi çok ne güzel ipuçları verdin oradan da yani. Yağır gibi. Her şey söylüyor olabilirler bu arada yani.
Ses benzeşme ama genelde hep ses benzeşmesi var.
Asla benzeşmiyor Serhat.
Oradan gidip onu yanlış yönlendirecektim Fatoş. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sağ ol Fatoş, ben de teşekkür ederim yani buna izin vermediğin için.
Yani
Da yani bende bir şey de oluşmadı yani.
Rica ederim Yiğit. Ne demek?
Şimdi öyle de bir şey var. Yağır gibi. Yağır gibi olsa olsa bir durum belirtiyordur.
yağır gibi. Kum gibi. Kum gibi.
Durum belirtiyorsa da yağır gibi. Yok ya.
Acaba ne bulacaksın ya? Çok merak ediyorum o kadar düşünüp de.
Yok abi yok. Durum belirtiyordur falan dedim. O durumu bulamadım ya. Sallayamadım bile. Simit.
Tanımlıyor, bir durum tanımlıyor.
<laughs>
Yağır gibi olmak.
Yok. Şimdi sen bunu bir cümle içerisinde kullan.
Yağır gibi olma. Tamam. Cümle içerisinde kullan, Serhat'ta sıra.
Geçen hafta arkadaşıma gittim.
Çok yağır gibi.
Sen iyi ki söylüyorsun Serhat.
Geçen hafta arkadaşıma gittim, çok yağır gibi.
Zaman kazanmaya çalışıyorum.
Bir kelime daha söylersem biliyor olacaksın.
Sakın. Arkadaşıma gittim, yağır gibi. Üzgün gibi. Üzgün mü?
Hayır.
Hasta.
Hayır.
Oo.
Yani yok, bulamıyoruz onu.
Patladık. Güm.
Evet. Ne?
Pis. İleri düzeyde pis.
Pis.
İğrenç pislikte.
İyi.
Çok pis olmak.
Evet.
Çok pis olmak diyelim.
Kirli, kirli olmak yani.
Yiğit, geldim senin evine yağır gibiydi. Çok mutsuz oldum. Oturamadım. Geldim senin evine o kadar yağır gibiydi ki eve gittim hemen yıkandım gibi bir şey.
Ha bak. Yağır gibi şuna bağlayabiliriz. Ahır gibi. Ahır gibi, yağır gibi yani.
Evet.
Evet.
Bence oradan geldi o. Yani
Yağır pis.
Yani emeğine çok saygı duyuyorum şu anda.
ahıra yağır diye. Vallahi bak. Yağıra ahır diyor, ahıra yağır diyor olabilirler yani.
Belki olabilir.
Tabii tabii olabilir bu. Bakacağım ben buna gerçek.
Yağır.
Şimdi evet.
Enteresan. Bir sonraki kelime.
Şimdi size bir deyim olabilir. Bu atasözü olabilir. Emin değilim. Bir şey, bir cümle söyleyeceğim. Siz bu cümleyle ne anlatılmaya çalışıldığını tahmin etmeye çalışacaksınız.
Arkadaş ne, bu nasıl bir sınava tabi tuttu bizi hiç belli değil. Bak.
Ya normal Türkçe de sorsam ben anlatamam ki onu.
<laughs>
Heh.
Evet.
İşkilli olan tingiller.
Ya onu başka bir halini biliyorum ben onun ya. Evet, sen söyle Yiğit, sen de sıra.
<laughs> İşkilli olan tingilder.
İşkilli olan
Tingiller.
tingiller.
İşkilli olan tingilderden biz tek bir şey mi çıkaracağız?
Hayır, yani işkilli olan tingillerle ne anlatıyor yani? Bu cümleyle neyi anlatıyordur yani?
Tedirginlik.
Değil.
Tingilder.
Oradan bak.
Ha korkmak abi. Korkmak desene.
Yok.
<laughs>
<laughs> Niye diyeyim ya?
Korkmak de.
Ne?
<laughs>
Aa, bizim orada bunu işkilli göt dingiller derler.
Ay ay işkilli göt abi.
<laughs> Emin ol aynı anlamdadır yani.
Peki abi ne demek bu?
Şey gibi bu. Benimki hani arabalar basic satılıyor, daha ekonomik, fabrika çıkışı alıyorsun da sonra üstüne biraz para verip bir şeyler ekletiyorsun ya.
Modifiye.
Senin sözün benimkinin üstüne öyle oldu.
Ha?
Benimki basic, seninki full aksesuar <laughs> falan gibi.
Yani.
<laughs> Modifiye etti adam.
<laughs> Hayır, işkilli göt dingiller. Açıklaması da budur.
Nedir abi?
Bir üstüne ben bunu kendime yıldızlı peki veriyorum.
Tamam peki.
Tamam, işkilli gök dingiller de abi. Ne oldu ki? Yani <laughs> tam olarak ne demek istedin yani?
Abi daha nasıl açıklayabilirim ben bunu?
Karşılığını bulacağız ya, sen başka bir cümle içer. Mümkün değil. Yani onu bir daha söylese ben de başka bir şey yani.
Şöyle, o yola bir şey yapmaya niyetliyse onu yapar zaten.
Hı.
Anladın mı? Yani niyetin varsa gerçekleşir.
Meyilli.
Meyilli.
Meyilli. Okey.
Değil mi?
Tamam.
Yani evet öyle.
Ama sen bana kibarcasını söyle yine. Neydi?
<laughs> İşkilli olan tingilder.
İşkilli olan tingiller.
Evet, tingiller.
Meyilli.
Alınır. İşkili varsa kurar, kurgular falan gibi aynı zamanda.
Tingiller.
Ne diyeceğiz peki biz buna tam olarak?
Meyilli, meyilli.
Yani işte evet, işkillenirse evet gibi yani, evet öyle söyleyeceğim.
Meyilli mi diyeceğiz?
Ben bunu keseyim mi kesmeyeyim mi düşünüyorum montajda şimdi.
Tamam. <laughs>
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 Yeni kelimeyi alalım. Buraya atacağım bir kesin.
Tingilden.
Buraya atacağım kesin. Yeni kelime Fatoş.
<laughs>
Peki daraltarak söyleyeceğim çünkü çok uzun sürer. Bir insan matıfladıysa ne olmuştur?
<laughs> Yiğit sende sıra.
Kelime matıflamak. Yiğit'e ilk sözü vermeseydik keşke Serhat.
Matıflamak. <laughs> Matıflamak.
Vallahi
Aklıma hiç düzgün bir şey gelmiyor. <laughs> Bir insan matıflamak.
Matıflamak. Matıfladıysa bir insan ne olmuştur?
Matıfladıysa <laughs> matıfladıysa ne olmuştu? Sinirlenmek.
Değil.
Hadi.
matıf.
<laughs> Matıf, evet.
Köşe takımı diyorum.
<laughs>
<laughs>
Pardon.
<laughs> O yüzden bir cümle içinde kullanmanı istiyorum senden. Bu kadar bilebildim.
Serhat, geçen hafta anlatmıştım. Matıfladı mı yoksa?
Ha.
Geçen hafta anlatmıştım. Matıfladı mı yoksa?
Ben kelimeyi yazdım diye kendime okey koyuyorum şu anda.
Hadi canım.
Tabii tabii.
<laughs>
Daha geçen gün anlattım. Matıfladın mı?
Hatırladın mı?
Değil.
Çok yaklaştın. Şey yap.
Değil. Unuttun mu?
Aslında evet, unuttun mu doğru. Ama aslında Serhat bunamak.
Bunamak.
Ha, bunamak.
Ha, bunadın mı?
Matıflamak aslında bunamak. Ama unutmaktan çıkıyor.
Ha, geçen hafta Matiz'den gelmiş bu. <laughs>
Yiğit yine yorumladı.
<laughs>
Kökü Matiz. <laughs> Matiz, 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 matiz falan. Adamın dişi kalmamış tabii, tamam mı?
<laughs>
Onu söylerken matıf diye çıkmış o, matıflamak.
Evet, şu kısmı da atıyorum.
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs> Program diye bir şey kalmadı ata ata.
Peki,
Yeni bir kelime daha alalım Fatoş senden.
peki ben bir aygıt sorayım size. <laughs>
Aygıt.
Aygıt.
Bunu biliyorsunuzdur. <laughs> Bu kesinlikle bildiğinizi düşündüğüm bir şey ama yine de soracağım. İlistir.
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 İlistir, aygıt.
Yani tabii aygıt derken egzajere ediyorum ama bir Antalyalı olarak egzajere ediyorum.
Evet.
Ha, iyi.
Kelime bu, ilistir.
Söylüyorum.
Evet.
Söyleyiniz.
Ataç. İliştirmekten geliyor.
<laughs>
<laughs> İlistir. Abi adam gitti şeyinin çubuğunu attı ya.
Bak ne başka ne bulabilirim ki?
Evet.
Ama çok güzel değil miydi?
İlistir.
Ataç iliştirmekten.
Aynı zamanda bir aygıt da evet.
Aygıt.
Yani.
Aygıt.
<laughs>
Ataç. Aygıt.
Ama egzajere ediyormuş abi.
<laughs> İlistir.
Evet.
Aygıt.
İlistir yani daraltayım mı kapsamını?
Yok, bir tahminde bulunsun o.
Yani sallayayım ben bir şey. Aygıt. Kumanda.
Değil.
Ha,
Bir cümle içinde kullan. Sonra daraltırsın.
Makarna yemeyi çok seviyorum.
tamam. İlistir neresinde?
İlistir bunun neresinde?
Siz bulacaksınız.
<laughs> Olur mu öyle şey?
Süzgeç.
İlistir. Ha.
Vallahi mı?
Evet. Evet.
Gerçek mi ya? Vallahi mi?
Evet.
Ya peki ilistiri cümle içerisinde kullan.
Vallahi hele şükür bildim ya.
Abi ilistiri cümle içerisinde kullan dedik. Makarnayı seviyorum dedi ya.
<laughs> Evet, o da komikti yani.
<laughs>
Ama yani ilistiri cümlesinde kullansaydım çok kolay olurdu.
Elis şöyle kullan. Tamam, olacak zaten. Yani başka türlü süzgeci nasıl anlatabilir?
Ama niye o zaman acı çektiğinizi görüp burada keyiflenemezdim ki? <laughs>
<laughs> Ha, amaç başka.
Sonra beni sevmiyorlar diyor.
Anladım, anladım.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yalnız ben Antalya'dan çok daha fazla şey bileceğimi düşünüyordum ama şu anda çok da iyi değilim. Yani Yiğit benden iyi gibi duruyor yani.
Yok ya, o kadar iyi.
Yok.
Sen daha iyi.
Yok, gene senden iyiymişim ya. Tamam, şimdi gördüm de senden iyiymişim.
Tabii önde gittin yani. Ama bu arada sen gene senden iyiyim diyorsun. 5-5 kalmışız. Ben öndeyim diyorsun sen yani.
Hey ya, hiç sorma. <laughs> Ben fazla diye hesaplamışım 5-5.
Ben öndeyim. Önde kapattım falan filan diyorsun. Bir baktım sonuca skor 5-5 abi.
<laughs> Aynen, aynen. Bir önceki videodan bahsediyoruz Fatoş. Burada seninle alakası yok.
Evet, tamam. O zaman ben şuraya doğru kahve içeyim.
<laughs>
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 Var mı başka soru?
Bir şey daha sorayım size.
Tamam.
Ama sesleş olur. Onu kolay bilirsiniz. Çok alakasız bir şey sorayım.
O zaman dur.
O da
Bak onu sor, sesleş olacak bir şeydi. Yiğit'le ben aynı anda cevap vermeye çalışacağız. İlk kim cevap verirse.
sesleş olanı mı sorayım?
Evet.
Tamam. Kolay olan bu. Soruyorum.
Tamam, sor. Hazır.
Dayfalmak.
Ne?
Dayfalmak.
<laughs>
Hiçbir şeye sesleştiremedim ya. Ses.
İşte. Dayfalmak.
Dive almak.
Dayfalmak.
Dive.
Hayıflanmak.
Değil.
Dive. Dive.
Dayfalmak.
Daralmak.
Evet.
Ha.
<laughs> Buldum lan sonunda. Güzel.
İçim daraldının daralmak olanı.
Daralmak. Dive aldı mı?
Dayfalmak. Allah,
İçim
Aa.
dayfaldım.
dayfaldı. Şişti, içim şişti anlamındaki o daralmak, darlanmak.
Vay be.
Vay be, enteresan.
İçim şey. Dayfalmak.
Ama daralmaya ben ses benzeştiremezdim. Bu Yiğit'in hakkıymış zaten.
Abi
Aldım puanı. Gelsin abi, bir sonraki gelsin.
eyvallah. Aa, yine bana girdi.
Fatoş.
Bildik yine bana girdi. Anlamadım ki mevzuyu ben.
Hiç alakasız yani hiç öyle seste oradan oraya falan gibi bir durum yok.
Yok mu?
Bu son kelime olacak, evet.
Tamam.
Şelet.
Şelet.
Jilet değil kesin.
Yok işte ses olmayacaktı.
Değil. Hiç oralarda dolaşmayın. Evet.
Jelet. Şelet.
Şelet. Şelet.
Evet.
Şelet.
Gerçi bir şey olabilir. Bakalım hanginiz o parıltıyla gelecek bana. <laughs>
Parıltıyla gelsin.
Şelet.
Şelet.
Etmek eylemi var galiba burada. Şeli bulmaya çalışacağız aslında. Yoksa şelet bir şey komple mi?
Hiç etmek eylemi yok.
Ha iyi.
Sen arkadaşımsın uzun zamandır.
Şelet.
Daha da seni <laughs> üzmek istemiyorum.
<laughs>
Bir tahminde bulunayım mı?
Lütfen.
Bulun.
Velet.
Ben
Ufak çocuk.
Büyük.
devam et.
Ha oradan
Devam.
Veletten.
devam edeyim. Bak bak. Bak pırıltıyla geldim.
Aa, şeret.
Pırıltıyla geldim. Pırıltıyla geldim.
Gerçekten çok takdir ediyorum ve büyük yani şey işte.
Hayranlık besliyorsun bana karşı değil mi? <laughs> Şelet.
Şeret.
Veletten yola çıkacak olursak şelet. Ne deriz lan başka velete? Velet veya o.
Kız, kız çocuğu.
Değil. Aslında aynı parıltıyla devam edersen bulacaksın diye düşünüyorum.
Ha.
Şelet, veleti türedin.
Kelet.
Ha öyleli.
Veletin şelet hali nedir?
Şopar ne bileyim <laughs> bilemedim. Veleti şelet hali.
Hadi Serhat, veletin şelet hali nedir?
<laughs> Veletin şelet hali. Veletin şelet hali nedir abi?
Kafamda hiçbir şey canlanmıyor şu anda Fatoş. Veletin şeret hali.
Veletin şelet hali.
V'yi kullanamayan birisinin söylediği bir şey mi?
Söyleyeyim mi?
Ne? Şeret.
Hayır, değil.
Şeker. Kelek.
Değil.
Karpuz diyorum.
Uzaklaştık. Velet.
Ben de peynir diyorum.
Ben de rakı diyor lan.
<laughs>
Velet, şelet. Peki bir cümle içerisinde kullan bakayım ne olacak ya?
Veletle alakası yok herhalde. Ben bir cümle içinde kullan.
Alakası çok aslında. Komşunun çocuğu çok şelet.
Yaramaz.
Ha, yaramaz.
Çok yaramaz çocuk anlamında kullanılıyor. Şer, şelet, velet,
Şer.
Ha, şerden, şeletten, veletten.
Oo. Ama şeret mi şellet mi? L.
Bak şer velet.
şelet
Tamam mı?
L L.
Şer velet yani.
Lüleburgaz.
gibi. Evet, yani çok aşırı yaramaz, böyle pis, illallah yaramaz çocuk anlamında.
Ha.
Şer velet ya. Vallahi bak şeleti, şer veleti kısaltmışlar abi.
Çok yaramaz çocuğu kim bildi? İkimiz de bilemedik.
İkimiz yo işte yaramaz dedik.
Bilemediniz ama tabii buradan Yiğit'e bir şey, yani parıltısına bir geçmesi
Var mı? Geçelim mi?
Buçuk.
lazım.
Buçuk.
Ha, tamam hadi verdim hadi verdim.
Evet.
Ver bana buçuğu.
<laughs> Sorular bitti
<laughs> Buçuktan alacağız.
Evet arkadaşlar, sorularım bu kadar, evet.
herhalde Fatoş.
Peki eğlendirebildik mi seni?
Valla
Burada böyle can çekiştiğimiz hallerimizle.
Ben çok eğlendim ikinizde de. Çok iyi vakit geçirdim. Umarım siz de benden sıkılmayıp eğlenmişsinizdir.
iyi ama
Yok niye sıkılmaya vaktimiz olmadı yani.
yok.
Kafamızda öyle çok kelime uçuştu ki burada.
Valla
<laughs> Hiç sıkılmaya vaktimiz olmadı.
ama o kadar harbiden bilhassa mı araştırdım bu kadar kelimeyi ya. Yani hiç bilemedik birçoğunu.
Evet.
Şimdi bazıları çok bildiğim, çok güldüğüm kelimeler.
Hı.
Ama mesela şeledi ben de bilmiyordum. Yani bu konuda çok eğlendiğim, yine çok bilgisine güvenebileceğim bir yakinimi arayarak. <laughs>
<laughs>
Yakini vererek Joker hakkımı kullandım diyorsun.
Yani şey hatırla, bazen hani böyle sorunca insanın aklına gelmez ya. Hani bir üstünden geçtik. Mesela şeledi ondan duydum ben de bugün. Mesela şey söyleyeyim size. Bizde bir tane meze var. Tabii ki hani ilintili söylediğimde anlarsınız ama ismi bize çok komik geliyor ve gülüyoruz.
Hmm.
Mesela mercimek dondurması diye mezemiz var bizim.
Mercimek dondurması.
Mercimek dondurması. Soğuk mu yeniyor?
Ha.
Soğuk yeniyor.
Ha, tahmin ettim ben onu.
Evet. Ama ismi bu mesela. Mercimek dondurması diye meze var yani.
Mercimek köftesi gibi bir şey herhalde.
Alakası yok. Yeşil mercimekle, soğanla, sarımsaklı falan yapılan bir meze.
Ha. Enteresan.
Allah Allah.
Evet.
Mercimek dondurması.
Geriye mesela matıflamak kelimesini kendi aramızda birbirimize dalga geçmek için çok kullanırız.
Soğuk.
Sen matıfladın mı?
Matıf.
İşte bilmem ne falan diye birbirimize çok böyle şey yaparız.
Dur. Dur şimdi. Matıflamak neydi Yiğit?
Ha yok. <laughs> Boş, boş.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bitti abi. Abi öyle çok
Bu.
Bak
kelime geldi geçti ki ya.
İşte
Yiğit'in
Yine yazmadım.
matıfladın zaten. Matıfladın.
Bak abi kalem kağıt burada ama gayet boş.
Matıfladın.
Hiçbir şey yazmadım yani.
Bak biraz önce anlattık sana.
Ne yazmadım.
Gene matıfladın.
Ha unuttum. Bunadım. Bunadım.
evet.
<laughs>
Ama bak şimdi Yiğit'in hemen cevap verebileceği bir kelime söyleyeceğim.
Normal.
Buna çat diye cevap verecek. Gıynıştırmak.
Aynen. Gıynıştırmak neydi ya?
Bütün dillerde bildiğin bir kelime.
Her dilde bildiğin
Ha aralamak ya.
<laughs>
Aralık.
<laughs> Aralık, aralamak. Abi ha hepsini de bildim ya.
Yiğit. Evet.
Aralamayı. Çok enteresan yani.
Artık Antalya'nın anahtarını sana takdim etme <laughs> zamanımız geldi.
<laughs> Alacağım onu boynuma asacağım öyle dolaşacağım öyle söyleyeyim sana.
Aralığı da bildiğine göre olay bitmiştir yani.
<laughs>
Aynen öyle.
Aynen.
Vay Fatoş, ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederiz ya. Hakikaten harikaydı.
Rica ederim.
Ben çok eğlendim. Kendi adıma söylüyorum. Çok acayip kelimeler. Gıynıştırmak, mıynıştırmak ne abi gerçekten yani. Çok acayip şey öğrendik. Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim ikinize de.
Vallahi.
Sağ olun. Benim için de çok keyifliydi.
Eğlendirebildiysek ne mutlu bize.
Aynen.
Ama bu programı izleyip de Antalyalı olup kelimelerin bazılarını düzeltmek için yorumlarda bulunabilirler, haberin olsun.
Evet, çok eğlendim. Olabilir. Yani sonuçta onlar düzeltir. Biz <laughs>
<laughs> Böyle bildiğimizde kalırız ya.
Biz bildiğimizi kullanmaya devam ederiz diyor yani.
1000 yaşındayım ya ben artık kendi adıma hani düzelmişini değil bozuğunu kullanmayı tercih ederim.
<laughs>
<laughs> Normal abi zaten o.
Evet, o zaman ben programı kapatıyorum. Arkadaşlar hepinize ilk önce teşekkür ederim. İzleyenlere de buradan eğer ki bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ayrıca abone ol butonuna tıklarsanız ve bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Hepinizin ağzına sağlık. Görüşmek üzere diliyorum.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.